Evet, köklü ailelerin iktidarı paylaşma dönemine son veren Fatih Sultan Mehmet, Vezir-i Azamlık ve Yeniçeri Ağalığı gibi kurumlara kendine bağlı kişileri getirmiştir. Bu uygulamalarla, uygulamalarla aşağıdakilerden hangisine ulaşılmak istenmiştir? Saltanat mücadelelerine son vermek, yetenekli kişileri göreve getirmek, merkezi otoriteyi güçlendirmek. Cevap merkezi otoriteyi güçlendirmek. Şimdi neden, nedir bu? Kavramları iyi anlamamız lazım önce. Şimdi olay şu. Önce e, Fatih'e kadar, Fatih Sultan Mehmet'e kadar Osmanlı'da sadrazamlar, vezirler köklü ailelerden geliyor. Ee, Osmanlı'nın kuruluşunda zaten Osman Bey döneminde vezir diye bir şey yok. Vezirlik yok. Osman Bey bir aile reisi, bir kabile yani aşiret reisi, savaşçı bir aile bu. Akıncılık yapıyorlar Bizans sınırında. Anadolu Selçuklu'nun sınırlarını koruyorlar ve Anadolu Selçuklu'nun topraklarını genişletmeye çalışıyorlar. Yani Osman Bey zamanında vezirlik diye bir makam yok. Zaten vezirlik makamına ihtiyaç da yok. Osman Bey'den sonra Orhan Bey geçti. Orhan Bey zamanında Bursa alındı. Bursa alındı, başkent yapıldı ve Osmanlı Beyliği bir devlete dönüşmeye başladı. Dolayısıyla devlet işleri de biraz karışmaya başladı. Yani ayrıntılı hale gelmeye başladı. Çok boyutlu hale gelmeye başladı. O yüzden devlet işleri daha karmaşık, daha zor hale geldiği için padişahın yerine işleri görecek devlet adamlarına ihtiyaç ortaya çıktı. İşte vezirlik makamı orada kuruldu. Orhan Bey zamanında kuruldu. Yani başlangıçta Osman Bey zamanında buna ihtiyaç yoktu. Orhan Bey zamanında ihtiyaç doğdu ve bir vezir belirlendi. İlk vezir de Orhan Bey'in kardeşiydi, Alaaddin Paşa. Yani ilk vezir zaten aileden biriydi. Padişahtan sonraki en yetkili kişi. Ama ondan sonra vezir birinci Murat döneminde çok güçlü bir aile var Osmanlı topraklarında yaşayan Çandarlı ailesi. Bu Çandarlı ailesi çok zengin, çok geniş topraklara sahip. Sonraki dönemlerde Osmanlı'da bütün topraklar devletin malı olacak ama başlangıçta var. Kuruluş yıllarında ailelerin de kendi toprakları var. İşte birinci Murat'tan itibaren vezirler ya da sadrazamlar, başvezirler bu zengin ailelerden birinden seçiliyor. Birinci Murat'tan itibaren de sadrazam yani başvezir Çandarlı Halil Paşa çok güçlü bir vezir, çok güçlü bir ailenin e, önde gelen kişisi. Dolayısıyla devlette de önemli bir görevi olduğu için çok etkili oluyor. Bu aile e, Osmanlı'dan sonra, Osmanlı ailesinden sonra en güçlü aile oluyor. Şimdi bu aile o kadar güçlenmiş ki zaman içerisinde bu aileler, bu zengin aileler, güçlü aileler Osmanlı'ya rakip hale gelmiş.
Osmanlı'ya rakip olmaya başlayınca devlet yönetiminde de güçleri artmış. Hatta Fatih döneminde, Fatih Sultan Mehmet döneminde vezir olan Çandarlı Halil Hayrettin Paşa e, o kadar güçlü hissetmiş ki kendini, padişahın İstanbul'u e, almasına bile karşı çıkmış. İstanbul'un kuşatılmasına bile karşı çıkmış. Bu kadar güçlü, bu kadar etkin. Ordu üzerinde çok güçlü bir denetimi yetkisi var. Ordu Çandarlı Halil Paşa'yı dinliyor. Fatih tahta çıktığında işte bu ailelerin, bu güçlü ailelerin vezir olmasının devlete zarar verdiğini düşünüyor. Ee, Osmanlı'nın o zamanki devlet yapılanması açısından baktığınızda haksız da sayılmaz. Evet, yani bir eğer mutlak güç yönetecekse devleti, bir padişah yönetecekse devleti, padişahın yanında bir başka bu kadar güçlü kişinin olması zarar veriyor. Yani padişahın tek bir kişinin gücünün hissedilmesini engelliyor. Bu nedenle Fatih İstanbul'u alır almaz ilk iş Çandarlı Halil Paşa'yı, o güçlü veziri idam ettiriyor. Çünkü ona defalarca muhalefet ediyor İstanbul'u almadan önce. Fatih İstanbul'u aldıktan sonra onu idam ettiriyor ve Fatih bundan sonra diyor devletin merkezi gücünü, padişahın gücünü bu şekilde dağıtmak yok. Çünkü bu merkezi otoriteyi, merkezi gücü zayıflatıyor. Padişahın gücünü zayıflatıyor. O yüzden artık güçlü ailelerden değil, hiç ailesi olmayan, hiç kimsesi olmayan kişilerden vezir seçeceğim diyor ve öyle de yapıyor. Kim hiç kimsesi olmayan? Hiç kimsesi olmayan kimler var? Devşirmeler. Devşirmeler çocuk yaşta ailelerinden alınıyor ve devlet adamı ve asker olarak yetiştiriliyor. Enderun'da ve Acemi Oğlanlar Ocağı'nda. İşte devşirme kişiler Fatih döneminden itibaren kural olarak sadrazam olmaya başlıyorlar. Böylece bunlar bir daha ailelerini görmedikleri için, bir daha hiçbir şekilde akrabalık ilişkileri kurmadıkları için, evlenecekleri zaman da saray içinden evlendikleri için güç merkezde kalıyor. Yani sarayda kalıyor. Böylece merkezi otorite güçlenmiş oluyor. Yani Fatih döneminden itibaren sadrazamların, devlet adamlarının e, hiç kimsesi olmayan devşirmelerden seçilmesi merkezi otoriteyi güçlendirmek amaçlıdır. Burada saltanat kelimesi geçiyor. Saltanat nedir? Saltanat babadan oğula geçmesi yönetimin. Yani e, yönetim gücü, siyasi güç anlamında. Saltanat mücadelelerine son vermekle ilgisi yok sadrazamlığın.
Amaç merkezi otoriteyi güçlendirmek. Burada bir de vezir-i azamlık kavramı kullanılmış. Vezir-i azamlık yerine on altıncı yüzyıldan itibaren daha çok sadrazam kavramı kullanılıyor. on altıncı yüzyıla kadar vezir-i azam, on altıncı yüzyıldan itibaren sadrazam. Vezir-i azam, azam kelimesi büyük anlamına geliyor. Azam büyük. E, vezir-i azam en büyük vezir anlamında. Vezirlerin en kıdemlisi, en yetkilisine vezir-i azam deniyor. Evet, ikiyi kim çözer?